Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır, yaşam kaynağımızdır, içimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat demek. Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır, yaşam kaynağımızdır, içimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat demek. Ben güneş. Kocaman bir yıldızım. Isı, ışık, enerji yayarım. Aman dikkat et, ben çok çok sıcağım. Gazlardan oluşurum. En çok hidrojen, helyum. Aman dikkat et, bana çıplak gözle bakma. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. İşte bu gezegenler etrafımda dönerler. Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır, yaşam kaynağımızdır, içimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat demek. Eğer ben olmasaydım çok çok soğuk olurdu. Gökyüzü hep karanlık, ay görünmez olurdu. Eğer ben olmasaydım dünya ısınamazdı. Yağmurlar hiç yağmazdı, mevsimler hiç olmazdı. Eğer ben olmasaydım fotosentez olmazdı. Bitkiler yaşayamaz, oksijen alamazdı. Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır, yaşam kaynağımızdır, içimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat demek. Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır, yaşam kaynağımızdır, içimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat demek. Gökyüzünde ışıldar, bizi aydınlatır, yaşam kaynağımızdır, içimizi ısıtır. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat. Güneş demek hayat demek, güneş demek hayat demek.
Sevgili öğrencilerim, bu haftaki konumuz ısı ve ışık kaynaklarımız. Isı ve ışık kaynaklarımızın hepsini size tek tek anlatacağım ayrıntılarıyla. Hadi gelin bakalım hep beraber ısı ve ışık kaynaklarımız nelerdir yakından görelim.
Evet sevgili öğrencilerim, ışık kaynaklarını biraz daha yakından tanıyalım. Işık kaynakları görmemizi sağlayan enerji çeşidi ışıktır. Her ışık bir ışık kaynağı tarafından üretilir. Işık yayarak çevresini aydınlatan her şey ışık kaynağıdır. Işık kaynakları ışık yayarak çevrelerini aydınlatırlar ve en büyük ışık kaynağımız ise güneştir. Işık kaynakları doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olmak üzere ikiye ayrılır.
Arkadaşlar, doğal ışık kaynakları, ışık kaynaklarından bazıları kendiliğinden ışık üretirler. Bunlara doğal ışık kaynakları denir. Güneş, yıldızlar, ateş böceği, ateş böceği, şimşek, yıldırım ve deniz diplerinde yaşayan bazı balıklar doğal ışık kaynaklarıdır. Yapay ışık kaynakları doğal ışık kaynaklarından gece aydınlanması için yeteri kadar yararlanamayız. Bu nedenle gece aydınlatmasında insanlar tarafından yapılmış yapay ışık kaynakları kullanılır. Ampul, trafik lambası, mum, meşale, televizyon ekranı ve fener yapay ışık kaynaklarımızdandır. Güneş, mum alevi gibi bazı ışık kaynakları çevrelerine ışıkla birlikte ısı da verirler. Ateş böceği ve denizin derinliklerinde yaşayan bazı balıklar ve floresan lamba gibi bazı ışık kaynakları ise ışık yayarken ısı vermezler. Etrafımızdaki masa, sıra, tahta ve çanta gibi cisimler ışık üretmezler. Ancak bu cisimler güneş ya da diğer ışık kaynaklarından aldıkları ışığı yansıtabilirler bize. Bu durumda çevremizde bulunan bu cisimleri ışık üretmedikleri halde görebiliriz. E, çevremizdeki bazı varlıklar ortamda bulunan ışık, ışık kaynakları sayesinde ışık kaynağı gibi görünürler. Böyle cisimlere kendini aydınlatan cisimler denir. Ay, gezegenler ve trafik levhaları kendini aydınlatan cisimlere örnek olarak verilebilir. Yol kenarında giderken trafik levhaları mutlaka dikkatinizi çekmiştir çocuklar. Trafik ışıkları ve trafik levhaları kendini aydınlatan cisimlere örnek olarak verilebilir. Bunun sebebi trafik levhalarının üzerinde özel maddelerle kaplı olmasıdır. Bu sayede trafik levhaları diğer maddelerden daha parlak görünürler. Gezegen ve ay ışık kaynağı olmadığı halde güneşten aldıkları ışığı yayarak parlak görünürler. Ay ışık kaynağı olmadığı halde güneşten aldığı ışıkla aydınlanır ve bize çok parlak görünür. Bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığımızda birçok gök cismi görebiliriz. Bu gök cisimlerinden yıldızlar kendi ışıklarını yayarken, kendi ışıklarını yayarken gezegenler ışık kaynaklarından aldıkları ışıkla aydınlanırlar. Gökyüzüne dikkatle baktığımızda ışığı ay ışığı gibi sabit olanların gezegen veya uydu, ışığı sürekli kırpışanların ise yıldız olduğunu söyleyebiliriz. Mars ve Venüs gezegenleri gökyüzünün bulutsuz olduğu gecelerde görebiliriz ayrıca arkadaşlar. Kendi ışığını üreten güneş de bir yıldızdır. Işık kaynağının gücü arttıkça yaydığı ışığın da parlaklığı artar. Dolayısıyla kullanacağımız ışık kaynağının gücünü aydınlatacağımız ortamın büyüklüğüne göre seçeriz. Evlerimizde büyük odaları aydınlatmak için kullandığımız ampullerin gücünün küçük odaları aydınlatmak için kullandığımız ampullerin gücünden daha fazla olmasını tercih ederiz.